Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir zayıflama kürüyle geldim. Herkes lahananın zayıflamasının nasıl faydalı olduğunu duymuştur eminim. Duymayanlar için de ben burada yardımcı olmaya çalışacağım size. dört tane büyük yaprağına ihtiyacımız var. Maydanoz on on beş sap. Saplarıyla birlikte kullanacağız arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk yani yarım litre, iki buçuk üç bardağa kadar da suya ihtiyacımız var. Bu kürü, e, kaynayan suyun içerisine lahana yapraklarını güzelce yıkadık. üç dakika suyun içerisinde kaynatacağız. Dediğim gibi dört tane büyük yaprak bu halde şu an parçalanmış olduğu için kaynar suyun içerisine atıyoruz bunları. Suyu ben önceden kaynattım. Ağzı kapalı bir şekilde tam üç dakika boyunca kaynatıyoruz. Tam üç dakika kaynatmış olduğumuz lahananın içerisine maydanoz saplarımızı dediğim gibi yaklaşık on on beş tane birlikte sapıyla birlikte maydanozunu da kullanıyoruz. Maydanozlarını da atıyoruz böyle içerisine. Bir kaşık yardımıyla iyice karışmasını sağlıyoruz. Bu sefer maydanozlarla birlikte dakika tutun arkadaşlar. iki dakika daha birlikte kaynatacağız yine ağzı kapalı bir şekilde. Toplam beş dakika kaynatmış olacağız. Maydanoz suyunu da iki dakika kaynattık. Ilınınca, şu an dumanı tutuyor ama kapalı olduğu için ılıdı. Şöyle kaşık yardımıyla ezip özlerinin çıkmasını sağlıyoruz. Ve bunu süzüyoruz. Gördüğünüz gibi iyice suya karıştı bütün özleri, maydanoz ve lahana. Bunu nasıl yaptık? Kaynar suyun içerisine dört tane bütün lahanayı üç dakika boyunca kaynattık ağzı kapalı bir şekilde. Kaynadıktan sonra maydanozları daha sonra içerisine ilave ettik. iki dakikada maydanozu kaynattık. Toplam beş dakika ağzı kapalı bir şekilde kaynatıp soğumaya bıraktık ve şimdi süzüyoruz. Süzmüş olduğumuz suyun içerisine iki yemek kaşığı limon suyu kullanacağız. Bu limon suyunu ne zaman kullanacağız?
Sıktık içme anında. Bunu ne zaman içiyoruz? E, bu suyu üçe bölebiliriz ya da ikiye bölebiliriz. üçe böldüğümüzde sabah, öğlen, akşam, ikiye böldüğümüzde de sabah, akşam olarak kullanabiliriz. Bunu aç karnına e, içmemiz gerekiyor. Aç karnına içtiğimiz takdirde metabolizmayı çalıştırıyor, yağların parçalanması ve hızlı bir şekilde kilo vermemizi sağlıyor. Ama diyorsanız ki ben aç karnına içemiyorum, bana dokunuyor diyorsanız bunu öğünlerden en az iki saat sonra içebilirsiniz. Tabii içme anında limonumuzu taze bir şekilde sıkıp, bu iki yemek kaşığıdır. Bir bardak için oldu. Diğer bardak için tekrar içerken taze bir limon sıkmamız gerekiyor. Bu kürümüz günlük, yani bunu günlük yaptık. Taze taze her gün günlük bir şekilde yapıyoruz. Ve bu yapmış olduğumuz kürü yedi gün boyunca içiyoruz. İster sabah ister akşam, hangini katılırsanız ya üçe bölün ya da ikiye bölün. yedi gün boyunca içiyoruz bu kürden. üç gün ara veriyoruz. Tekrar yedi gün içiyoruz. Bir üç gün daha ara veriyoruz. Tekrar yedi gün içiyoruz. Toplamda kürümüz yirmi bir gün boyunca olacak. Yani üç günleri de katarsanız bir ayı yaklaşık bulmuş oluyor. Fakat bunu şimdi içerken hemen size faydalarını bahsedeceğim. Biliyorsunuz zaten lahana, limon, maydanoz harika bir detoks bunlar. Vücudumuzdaki ödemi attırıyorlar. Bir de zayıflarken, hani insanlar genelde zayıflama esnasında işte yüzde çöküklük olur, vücutta böyle yorgunluk falan olur. Bu yapmış olduğumuz kürle vücutta ne bir yorgunluk ne bir sarkma, hiçbir şey görünmeyecek. E, genellikle cildimizi gençleştirecek bu. Zayıflarken yüzde çökmeler olmadığını bu kürü içtikten sonra sizler de göreceksiniz. Bu kürü sizler için yapmaya çalıştım. Başarılı olabildiysem, faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Bu kış günlerinde evde otururken göbek yağlarımızın haşıl haşıl yanmasını bu kürle sağlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.